Çekim yap. Hı? Çekim yap. Çocuklar gitti, ondan sonra geldiniz.
Ha, gittiler abi. Sen abi anlat, biz onu keseceğiz. Yani ona göre.
Geçen hafta ihbarda bulunan kişi benim. Ee, Cuma günü geçen hafta Ankara Valini aradım. Ee, böyle durum var diye, engelli bir çocuk var. Soğuk bir yerde, kümes gibi bir yerde kaldığını söyledim. Ve buraya e, polis ekiplerini ve ambulans e, yönlendirdiler. İşte ambulanstaki e, bayanlar dedi ki biz dedi bunu alamayız, sosyal hizmetlere dedi başvurmanız lazım dedi. İşte polisler de tutanak yazdı. Polislerin de yapacağı bir şey yoktu. Tutanağı yazdık. Ve sonra sosyal hizmetleri aradım. E, pazartesi günü sosyal hizmetler geldi buraya. E, onlarla irtibata geçtik. Dedim durumu anlattım. Bunlar, bu çocuklar dedim burada yatıyor kümes gibi yerde. Yengesine e, maaş bağlamışlar. Düzenli olarak herhalde her ay maaş veriyorlarmış. E, dedim ki bu kadın dedim buna bakmıyor. Buraya bakıyorum diye sizi kandırıyorlar. Yukarıya alıyorlar. Sonra akşamları e, bu kümes gibi yere atıyorlar diye kendilerine söyledim. E, memur arkadaşlar da gereken işlemleri yapacağız dediler. E, ben e, düne kadar bekledim. Hiç haber gelmedi. Yani bu konunun devamlı takipçisiydim. Şimdi soğukta yatıyorlar. Vicdanen dayanamıyordum artık. Yani yapacağım bir şey yoktu. Ankara abisini aradım. Ankara abisi de tabii dedi, hemen ilgilenin, videolara attım. Hemen geldiler. Onların da hazır e, kurulu bir evleri vardı. Oraya yerleştirdiler. Ondan sonra işte sosyal hizmetler geldi dün. E, çocukları oradan da aldılar. E, tabii almaları gerekiyordu. Adnan engelli olduğu için bakıma ihtiyacı vardı. Zaten yengesinin dört tane çocuğu var. E, dörtte kardeş bunlar, sekiz tane çocuğa o kadın da bakamaz bir nevi. Ama para alıp bakacağını söylüyor ama bakmıyor. Durum da böyle. Şimdi bunların annesi yok, babası yok. Babası Suriye'ye kaçmış. Annesi burada başkasıyla evlenmiş. Yani durum bu. Ben ihbarda bulundum. Artık değerlendirdiler sağ olsun her kurum. İlgilendiler, geldiler. İşte bir inşallah sıcak bir yuvaları olur. Tek dileğimiz bu. Sadece engelli Adnan kalmıyordu. Adnan'ın kardeşi vardı, Muhammed, o kalıyordu. E, Abbas vardı, üçü kalıyordu. Bir de ablaları vardı. Ablaları da geçen hafta e, terk etti gitti burayı.
Gelenler buradaydı.
Yenge e, kendi çocuklarına tabii yukarıda bakıyordu. Bunlar burada kalıyordu.
İşte karınları aç oluyordu. Yemek getiriyordum. Bir şeyler getiriyordum kendi çapımca. Gücüm yettiğince zaten kendime anca yetiyordum. Onlara yetiştiriyordum. Bir arkadaşım vardı Fazıl. Onu işte arıyordum. O getiriyordu bir şeyler.
Abi peki çocuklar ne zamandır burada kalıyordu?
Çocuklar e, yedi senedir burada kalıyormuş. Ben buraya yeni geldim. E, biz bir sene oldu. Şu arka taraf yıkılınca, e, yıkılınca bu taraf açılınca ben bunları görmeye başladım bu taraftan.
Abi canlı yayına giriyorum. Kaç dakika?
Daha önce görsem daha önce müdahale ederdim ben bu olaya.
Yavrum yedi senedir yaşıyorlar burada. Ben üç senedir ben bu çocuklara el attım. Üç senedir tanıyorum. Bu üç senedir sağdan soldan yardım getiriyorum. Üst, baş, kıyafet. Bebelere gidiyorum ama yenge bakmıyordu. Yenge alıyordu, kendi çocuklarına giydiriyordu. Adnan giydirmiyordu çocukları. Her geldiğimizde kümeste görüyorduk. Çocukları yerde yatıyorlardı. Biz gelirken çocukları içeri alıyordu. Biz giderken çocukları atıyordu. Yani öyle oluyordu. Onu yengeyle amcayı yakaladılar sorun. Neden atıyor diye.
Selamun aleyküm Poyraz. Biz geldik. Bak Fazıl abin geldi. Bak bu da yatıyor. Durum bu işte arkadaşlar. Böyle bir rezillik, böyle bir insanlık. Yani insanlığımız ölmüş arkadaşlar. Gerçekten ben insanlığımdan utanıyorum. Ne diyeceğimi de bilemiyorum. Bir kardeşleri daha var herhalde dışarıda. İsmi Muhammed onun da. İsmine kurban oluyorum. Bu hasta yatalak. Soğukta üşüyor işte böyle. Durum durum bu. Yani e, bunlara valilik maaş bağlamış amcasına. Amcası bunlara bakmıyor. Baka, bakım parası alıyor yirmi beş otuz bin liraya yakın. Amcasıyla yengesi. Bunların annesi yok. Başka yere gitmiş. Babaları da Suriye'ye gitmiş, gelemiyor, kaçmış. Bazı nedenler. Bu üç kardeş burada. Bu durumda işte bu durumda yaşıyorlar. Ne yapacağız bilmiyorum.
Bu çocuk burada yaşıyor kuşlarla. Annesi kaçmış bir kocaya. Bakın burada hayvan yatmaz. Hayvanlarla kalıyor bir gariban çocuğu.
İyiydi.
Bu sen Ankara
Evet. Evet, ben Ankara abisi.
ismi ne?
Yasin.
İstiden.
İstiyorum.
Tamam. Çok yer gördük ama bu herhalde en kötüsü, en kötülerinden biri. Adnan'ın babası yok. Annesi de başka biriyle evlendi. Doğru mu?
Evet, başka biriyle evlendi.
Adnan'ın ayakları tutmuyor mu?
Tutmuyor. E, belden aşağısı tutmuyor.
E şimdi baba yok. Anne kocaya kaçtı yani gitti.
Evet, gitti.
Buraya bakan amcası mı?
Amcası, yengesi sözde işte bakmadıkları için ben size ihbarda bulundum.
Amcası da buraya mı attı?
Buraya, amcası yan tarafta oturuyor.
Burada nasıl oluyor abi?
Yedi senedir dedi böyle dedi, ben dedi. Ben de bak.
Pencere, şimdi pencere yok. Şuraya bir örtü yapmışlar. O da yırtık. Arkadaşlar yanlış anlamayın. Burası Ankara.
Evet.
Ankara'nın göbeğinde Adnan'ın yaşa...
İstanbul'dan geldim.
Her gece buraya atıyor.
Ne oğlum?
İstanbul'dan.
İstanbul'dan?
Hı.
İstanbul'dan geldiğimi nereden biliyor? Adnan'ı burada bırakamayız. Adnan'ı bugün olsun burada bırakamayız. Temiz bir yatağı, temiz bir evi olsun. Şimdilik bir yere alalım. Hemen sosyal hizmetlerle görüşelim. Aile sosyal hizmetlerle görüşelim. Adnan'ı bakım evine. Tuvaletine nasıl gidiyorsun Adnan?
Tuvalet beş kullanıyorum.
Isla.
Beş kullanıyorum. Beş kullanıyorum.
Yani bir zindanda şey yaparlar ya, zindanda gibi. Bir demir bardakta su, bir de ekmek. Şu şekilde. Yani güvercin buradaki güvercini besler gibi.